Çocuklar bakın burada nasıl bir hazine buldum ben. Bakar mısınız?
Aşağıya koyar mısın?
Fatih Selim'in boyu yetişmiyor. Bakın aşağıdan bakıyor. Yetişemiyor oraya. <laughs> Aa, Fatih Selim arabanın birini düşürdün. Hamza Arda abi sana kızabilir. Bakın yukarılara saklamış hazineyi. Hamza Arda abisinin bütün koleksiyonu burada. Çok güzel arabalar var burada. Hepsi de modeller. Hamza Arda sen bize bunlardan biraz bahseder misin? Neler var? Hangi arabalar var mesela? Fatih Selim almaya çalışırken düşürüyorsun.
Bir sürü araba var, bir sürü.
Hepsini düşürüyorsun Fatih Selim. 3 tanesini Fatih Selim kaptı bile. <laughs> 4 tane kapmış hem de. Geriye kalan modelleri Hamza Arda'dan dinleyelim. Mesela şu arabayla alakalı bize söylemek istediğin nedir?
Lamborghini o çok sevdiğim bir araba.
Oo, Lamborghini'miş çocuklar. Bakın ben bilmiyordum, öğreniyorum şimdi. Sonra nasıl bir özelliği var bunun?
Lamborghini var. Yanında üstü açık böyle çok hızlı bir araba gerçekten öyle.
Oo, gerçeğiyle birebir aynısı mı?
Aha.
Peki diğeri?
O da Chevrolet. O da çok güzel.
Fatih Selim geldi. Çocuklar Fatih Selim sandalyenin üstüne çıktı, yanımıza geldi. Şimdi buradan bak ama elleme, tamam mı? Abim bir kere bize tanıtsın. Şu beyaz da çok güzel görünüyor Hamza Arda. Bu nasıl bir araba?
Aynen o favorilerimden biri o McLaren. O kadar güzel ki.
Ne diyorsun?
Hamza Arda abi bizde bu var.
Hangisi var?
Aynen. Bak bu bizde de vardı aynen.
Ha evet, bizde de var. Doğru söylüyorsun. Peki başka favori araban hangisi Hamza Arda?
Şu ilk favorim buydu ilk.
Bunun ismi ne?
Hangisi? Onun adı ne? Göster bakayım.
O da McLaren bu.
Bunun ismi ne?
Oo.
Chevrolet.
Bakar mısınız çocuklar, şu arabaya bakın.
Söyle.
Bu demek ki çok önemli bir arabaymış. Biz bilmiyoruz ama Hamza Arda hepsini biliyor.
Yani birebir aynı o gerçeğiyle hiçbir farkı yok.
Gerçekten mi? <gasps> O zaman gerçeğini de hemen bakalım, görelim, internete yazalım da nasılmış. Şu ne Fatih Selim'in elindeki?
Anne, aynı
Nissan o da.
Nissan mı? <gasps> Nissan bakayım. Aa, Fatih Selim yoksa benim arabam mı bu?
Nissan GT mı?
Yok o değil.
<laughs> Yok, benim arabam değilmiş. Al bakalım, koy buraya. Koy. Fatih Selim başka neler var? Oo, burada büyük bir hazine bulduk çocuklar biz. <laughs> Kırmızı araba şu.
Aston Martin.
Ay ay düşmesin.
Şu da favorilerimden biri.
Şu mu? Kırmızı olan mı?
Hı hı.
Onun markası ne?
O da Acura.
Acura mı? Hiç böyle bir araba markası duymamıştım arkadaşlar.
Bunun ismi ne?
Nissan GT-R işte.
Ha, Nissan GT-R mı?
Fatih Selim'de var.
Fatih Selim göster bakayım, sende de varmış. Biz hazinelerimizin farkında değilmişiz. Aslında bizde de varmış. Bu mu?
Ama benim
Aynen o GT-R var.
Aa.
abim hepsini almak istiyor ya.
Senin abin senin arabalarını mı almak istiyor yani?
Evet.
<gasps> Duydunuz mu? Emirhan Buğra Fatih Selim'in arabalarına el koymak istiyormuş.
Ay.
İki tanesini aldı.
Aha.
Aa, o zaman gece bir operasyon düzenleyelim, arabalarımızı kurtaralım. Olur mu?
<laughs> Tamam. Başka ne var Hamza Arda? Şurada bak bir tane kanatları olan araba var karşıda uzakta. Onu bir göstersene. Şu lacivert bak şurada
Nasıl?
Baksana.
arkası.
Anne bak.
Şu. O.
Lacivert o Lamborghini var
Anne.
O da mı Lamborghini?
arkası.
Bu ne Fatih Selim? Hamza Arda bu ne? Gösteremedik, getir.
O Batmobile arabasıydı galiba, bilmiyorum.
Fatih Selim getir. <laughs> Batmobile.
Batmobile mi?
Onun gibi bir şeydi.
He, ama bak şunu gösteremedin Hamza Arda. Şunu sordum sana. Sen bana tam cevap vermedin.
Hangisi? O Lamborghini o.
Lamborghini mi?
Hı hı.
Wow, çocuklar Lamborghini bakın.
6 tane Lamborghini var.
Ne? 6 tane. Peki 6 tanesini de bize hepsini bir yan yana koyar mısın Hamza Arda?
6 tanesini. Bak şurada 3 tanesi var.
Hadi 6 tane. Ver hepsini. Ver onları bize.
Al Fatih Selim.
Fatih Selim alıyor. Düşürmeden al.
Kırmızılı.
Aşağıda da bir tane minnoş kuş var. Hepsi onun kafasına düşüyor.
Ay.
Eyvah, kuşumuz korkacak şimdi. Dikkat et Fatih Selim, düşürme.
Bu değildi aslında ama olsun yine de bir göstereyim.
Bak. Heh. Ama sen versene Hamza Arda, getir bakalım.
Tamam. Bu var, bu var.
Fatih Selim düşürüyor çünkü. Ver bakalım.
Düşürüyor.
Bu var.
4 tane oldu. Evet. Oo, bunların hepsi Lamborghini mi şimdi?
5.
5. Altıncısı nerede?
Altıncısı neredeydi ya onu?
Altıncısı nerede? Altıncısı kayboldu.
Altıncı Lamborghini.
Olamaz.
Aa,
<laughs> Unuttum hangisiydi altıncı.
Lamborghini'nin bir tanesi kayıp. Olamaz.
Hangisi?
Ömer,
1, 2,
bu mu?
ne kadar çok arabanız var sizin böyle.
4, 5.
Çok fazla.
O değil, o değil.
Çok fazla. Abin sana izin veriyor mu bunlarla oynamak için?
5 tane var.
İzin vermiyor dedim ya.
Hiç almadık ki Ömer zaten.
<laughs> İzin vermiyor mu abin sana? Çünkü bu koleksiyon çok kıymetli çocuklar.
Aynen.
Hepsini çok beğendik.
Ha, bir tane de beyaz vardı şu.
Bakayım. Ha, beyaz, evet.
Bir de bu. O en favorim araba mı o? Favori araba.
Tamam, şimdi bütün arabaları yakından incelediğimize göre Fatih Selim en beğendiğini bize göstersin. Hangisini beğendi acaba?
Bak böyle göstereyim.
Göster bakalım. Fatih Selim şimdi en beğendiği arabayı bize gösterecek arkadaşlar. Acaba hangisini seçecek?
<laughs> Rastgele bir tane atacak bence.
<laughs> Seçmeye çalışıyor, seçemiyor. Çünkü hepsi çok güzel. Ben seçtim bir tane arabayı, size göstereyim.
Ben şunların arasından bir tane seçerdim şahsen.
Bakın bakın, ben üstü açık arabaları çok severim.
Benim.
Ben üstü açık araba çok seviyorum. Bir gün üstü açık arabam olursa hepinizi gezdireceğim.
Evet.
Söz veriyorum, tamam mı?
İnşallah.
Çok beğendiğim bir araba üstü açık araba.
Evet.
Ah.
Ömer'i de gezdireceğim. Fatih Selim'i de.
Ben hangisini?
<laughs> Hangisini? Bakayım. Ömer sen hangisini seviyorsun? Beyaz seçti.
Sende vardı ya bu Fatih Selim grisi.
Hepsini.
Hepsini. O zaman hepinize bay bay yapalım mı? Biz bunlarla oynayacağız çünkü Hamza Arda'dan izin kopardık. Bize izin verdi, birazcık oynayacağız, tamam mı?
İzin verdin mi?
Verdi, birazcık oynamamıza izin verdi.
Evet.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.